Evet, bakalım bu kamerayla evin arkasını görebilecek miyim? Evin arkasında ne var bu kamera sayesinde görebilirim. Bakalım evin arka tarafında ne varmış. Şöyle birazcık yakından bakalım. Hı? Bu da ne? Bu ne ya? Evin arka tarafında dağ olması lazım. Ama burada bir şey var. Bir gizli kapı sanırım. Allah Allah ya. Nereden çıktı bu kapı? Dur bir bakayım. Gerçekten var mı acaba? Baksana kapı falan yok. İşte kameranın ışığı da geliyor buradan. Tam kamera şurayı gösteriyor. Bunun arkasında bir gizli kapı gördüm. Dur bir daha bakayım ya. Gizli kapı gördüğüme eminim. Şuradan bakayım bir daha. İşte evet evet orada. Gizli kapı bu. Eminim. Dur dur. Kamerayı şuradan alayım da. Tamam. Kamerayı şöyle çekmeceye koyayım. O gizli kapıyı bulmam lazım. O gizli kapı blokların arkasında sanırım. Evet. Şu blokları kırarak gizli kapıya ulaşabilirim. Umarım gizli kapı gerçektir. Dur şu blokları kırayım. Hı? İşte gerçekten bir kapı var. Burada da bir şalter var. Acaba ne işe yarıyor? Açmasam mı acaba ya? Gidip bir Rüzgar'a haber vereyim, beraber gidelim. Aynen aynen. Rüzgar'a haber vereceğim. Beraber aşağı ineceğiz onunla. Çabuk çabuk. Koş Arda koş, hemen Rüzgar'a haber vermeye gideyim. Umarım Rüzgar'ın işi yoktur, benimle gelir. Çabuk çabuk polislere bir şey çaktırmamam lazım. Rüzgar dostum, evde misin? Rüzgar aç kapıyı, çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Bu Arda'nın sesi. Babacım, Arda geldi galiba.
Tamam oğlum, aç kapıyı.
Tamam baba. Acaba ne istiyor ya? Arda ne oldu?
Rüzgar sana bir şey göstereceğim, çabuk benimle gel.
Ne göstereceksin Arda?
Rüzgar soru sorma, benimle gel diyorum.
Tamam Arda bekle, babamdan izin alayım. Hemen geliyorum, bekle. Babacım, Arda ile dışarı çıkabilir miyiz?
Tamam oğlum, çıkın ama fazla geç kalmayın.
Tamam babacım, merak etme. Merak ettim ya, şimdi ne gösterecek? Arda hadi gidelim, babamdan izin aldım.
Gel Rüzgar, takip et beni çabuk. Çabuk Rüzgar, çabuk hızlı ol. Evin arkasında bir yer buldum Rüzgar. Rüzgar gel benimle çabuk. Kimsenin görmemesi lazım.
Arda ne buldun?
Rüzgar gel, göreceksin gel. Rüzgar bak, Enes Batur'u biliyorsun değil mi? O bana bir kamera hediye etti. Böyle duvarın arkasını gösteren bir kamera. O kamera sayesinde evin içinden şu duvarın arkasını gördüm. Ve orada bir gizli bölme vardı. Bu gizli bölmeyi gördüm. Gel Rüzgar. Rüzgar buraya gitmemiz lazım.
Arda saçmalama, tehlikeli olabilir. Belki içeride birileri yaşıyordur.
Ya Rüzgar gel ya, merak ettim. Baksana burada bir şalter de var. İşte şalter kapıyı açtı. Rüzgar gel gel. Buradan bir yer açıldı.
Geliyorum Arda, geliyorum. Umarım başımıza kötü bir şey gelmez.
Ya Rüzgar merak etme, hiçbir şey olmaz. Gel Rüzgar, takip et beni çabuk. Hemen şuradan aşağı inelim.
Evet. Vay canına. Rüzgar, kapıyı kapattın mı?
Kapattım Arda, kapattım, merak etme.
Tamam Rüzgar. Rüzgar şuraya baksana. Bir gizli bölme daha bulduk. Hı? Kurallar. Bu ne ya böyle, kurallar yazan bir kitap var. Dur bir bakayım neler yazıyor. Bu kitabı okuyorsanız gizli bölgeyi bulmuşsunuz demektir. Gizli bölge kurallarına uyun. Kurallara uymamanın sonu ölümdür. Kural bir. Girilmemesi gereken yerlere asla girmeyin. Kural iki. Düğmeyi bulun. Rüzgar, bu kurallara uymamız lazım. Girilmemesi gereken yerlere girmeyelim. Ve bize düğmeyi bulun diyor. Acaba hangi düğmeden bahsediyor? Neyse, şuraya da bakalım. Sandığın içindeki vagonu alın. Lazım olacak yazmışlar. Şu vagonu alalım. Rüzgar, bir tane de vagon çıktı işte. Demek ki bu vagonla bir yerlere gideceğiz. Neyse Rüzgar, gel takip et beni. İşte girme yazan kapılar. İçerisi tehlikeli olabilir, şuna baksana. Ucu bucağı gözükmüyor, karanlık bir oda. Evet, bunda da girme yazıyor. Burada da girme yazıyor. Rüzgar dikkat et, camı kırma, lava düşersin valla.
Tamam Arda tamam ama çok korkuyorum ya. Bunlar ne böyle? Kim yapmış bu odaları?
Bilmiyorum, ben de bilmiyorum. Neyse. İşte burada da girme yazıyor. Burada da. Hepsinde girme yazıyor. Biz hangi odaya gireceğiz? Rüzgar acaba girsek mi ya? Merak ettim şimdi.
Hayır Arda. Kitapta ne yazıyordu? Kurallara uymamanın sonucu ölümdür. Girilmemesi gereken odalara girmememiz gerekiyor. Kurallara uymamız lazım. Yoksa ölebiliriz.
Neyse. Gel gel Rüzgar. Sonda bir oda daha var. Bunlarda hep girme yazıyor baksana. Bu odalara girmeyelim. Gel Rüzgar.
Geldim Arda.
İşte kurallara uydun. Bu kapıdan girebilirsin yazıyor. Rüzgar gel, bu kapıdan geçeceğiz. Bu ne böyle? Olamaz. Burası bir uçurum mu yoksa? Rüzgar baksana. Gel Rüzgar gel, takip et beni.
Geliyorum Arda, geliyorum.
İşte burası bir yere çıktı. Rüzgar gel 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 dostum.
Geldim Arda. Arda bu ne ya böyle? Çok garip bir yer.
Evet dostum, aynen öyle. Neyse yola devam edelim. İşte burası da bir yere çıkıyor. Burada bir sürü şalter var Rüzgar. Gel dostum gel. Bu şalterler arasından sanırım gizli bölge açacağız. Kim bilir hangi şalter çalıştıracak gizli bölgeyi. Neyse sırayla açmaya başlayalım. Rüzgar, bu şalterler sanırım gizli bir bölümü açacak. Çünkü yolun sonuna geldik. Burada hiçbir şey yok. Aç Rüzgar aç. Hepsine sırayla basalım. Elbet birisi çalışacak.
Sadece bu iki şalter kaldı. Bunlar da işe yaramazsa ne yapacağız? Evet, bunlar da işe yaramadı. Rüzgar, burası yolun sonu olamaz ya. Burası bu kadar kısa bir gizli depo olamaz.
Arda demek ki öyleymiş, yapacak bir şey yok. Hadi gel artık gidelim geri.
Hayır Rüzgar, hayır. Biliyorum. Burada daha gizli bir şey var, biliyorum, hissediyorum. Ama ne? Buradaki şifreyi çözmemiz lazım. Hı? Rüzgar, bir şey gördüm, gel dostum. Evet evet. Gözlerim çok keskin görür. Rüzgar, burada bir şey var. Görüyor musun?
Evet. Evet Arda, gördüm. O bir buton. Arda, kuralları hatırla. Düğmeyi bulun yazıyordu.
Aynen öyle. İşte kural iki, düğmeyi bulun. Rüzgar, sanırım bahsettiği düğme bu. İşte şalterlerle demek ki işimiz yokmuş. Düğmeye basacağız. Hı? Bu da ne? Rüzgar, burada gizli bir yer açılıyor. Şuna baksana. Bayağı da gizliymiş ya. İnsanların kafasını karıştırmak için demek ki buraya bir sürü şalter koymuşlar. Neyse Rüzgar, ben şimdi buradan aşağı ineceğim. Sen de gel benimle.
Arda, aşağı inersen ama t- tekrardan nasıl yukarı çıkacağız? Mesela ikimiz de aşağı inersek bize kim kapıyı açacak tekrardan?
Evet, sanırım doğru söylüyorsun. Birinin buradan düğmeye basması lazım bu kapının açılması için. O zaman Rüzgar, sen burada dur. Ben aşağı iniyorum, tamam mı? Sana seslendiğimde düğmeye basarsın, kapıyı açarsın.
Tamam Arda, dikkatli ol.
Merak etme dostum, dikkatli olacağım. Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Eğer ki kötü bir şey olursa hemen dışarı çık, tamam mı? Bana seslenmen yeter. Hemen ben düğmeye basar kapıyı açarım.
Tamam dostum, hiç merak etme. Ben hemen şuradan aşağı ineyim. Evet. İşte burası da farklı bir yere geldi. Burada raylar var. Sanırım vagonu burada kullanacağım. Aynen öyle. Şu vagonu şuraya koyayım ve gideyim. Ulan boyum da yetmiyor ya. Nereye gittiğimi göremeyeceğim. Bir yere gidiyor ama nereye gidiyor? Boyum ufacık ya. Nereye gidiyor bu böyle ya? Nereye? Çok korkuyorum. Umarım kötü bir yere gitmiyordur. Tövbe tövbe, hala gidiyor. Hadi artık sona ulaş, sona geleyim artık. He? Vagondan in. Geldik sanırım. Evet. Bu ne böyle ya? Burada bir sürü sandık var. Acaba bu sandıklarda ne var? Korkmaya başladım ya. Acaba geri mi dönsem? Yok yok, buraya kadar gelmişim. Buradan sonrasında devam etmem lazım. Şurada bir kapı var. Ve tabela. Tabelada ne yazıyor bakayım? Kapıyı açmak için sandıktaki şalteri bul. Olamaz. Burada bir sürü sandık var. Hangi birisinden bulacağım şalteri? Bu sandıkların birisinde şalter varmış. O şalteri bulmam lazım. Yoksa kapıyı asla açamam. Bu kapı da bir yere gidiyor. O şalteri bulacağım. Bulmam lazım.
Acaba hangi sandıkta? Sırayla bakayım. Evet, yapacak bir şey yok. O şalteri bulmadan buradan çıkamam. Rüzgar. Acaba şu anda ne yapıyor? Neyse. Bu yolun sonu da çok merak ediyorum. Kesin yolun sonunda büyük bir ödül verecek bana. Evet. Belki de milyonlarca elmas verir. Bilemiyorum artık. Ya da belki de değerli bir maden verir. Aynen. O şalteri bulmam lazım. Kesinlikle bulmam lazım.
Ben de mi gitsem acaba ya? Burada yalnız başıma korkmaya başladım. Arda uzaklaşmış herhalde. Gözükmüyor. Arda! Sesimi de duymuyor. Arda bayağı uzaklaşmış. Ne yapacağım ben şimdi? Acaba ben de mi insem aşağı? Evet evet. Ben de ineceğim. Yapacak bir şey yok. Belki Arda'ya yardım edebilirim. Burada bir yer var. Arda'nın aldığı vagonu galiba burada kullanacaktık. Neyse yürüyerek gideyim. Çabuk çabuk. Yarasalar da var. Dikkatli olmam lazım. Gidin buradan yarasalar, gidin. Git buradan git. Pis yarasa. Saldırmasınlar bana da. Çabuk çabuk çabuk. Acaba bu yolun sonunda ne var? Nereye gidiyor burası ya? Çok garip bir yer. Ne bitmez bir yolmuş ya. İşte Arda sanırım burada. Arda ben geldim.